Fıkra, parayı veren düdüğü çalar. Bir gün Nasreddin Hoca, pazara giderken yolda bir düdükçüye rastlar. Düdükçü, elindeki renkli düdükleri satmaya çalışmaktadır. Hoca, düdüklerden birini beğenir ve satın almak ister. Ancak cebindeki para yetmez. Düdükçüye, "Bana bu düdüğü ver, param yok ama sonra öderim," der. Düdükçü, hocanın tanıdık biri olduğunu düşünerek düdüğü verir. Hoca, düdüğü alır ve evine doğru yola koyulur. Yolda giderken düdüğü öttürmeye başlar. Ses o kadar güzeldir ki, herkes düdüğün sesine hayran kalır. Ertesi gün, düdükçü hocanın kapısına gelir ve parasını ister. Hoca, düdüğü çıkarır ve "Al bakalım, düdük burada. Parayı veren düdüğü çalar," der. Düdükçü şaşırır. "Ama hoca, parayı ben vermedim ki." Hoca gülerek, "Doğru, parayı sen vermedin. O yüzden düdüğü sen çalamazsın. Parayı ben vereceğim, ben çalacağım." Bu fıkra, Nasreddin Hoca'nın hazırcevaplılığını ve nüktedanlığını gösteren klasik örneklerden biridir.